Merhaba sevgili dostlar. Terazi, yükselen terazi, ay burcu teraziler, geleceğe yolculuğa hoş geldiniz. Hepiniz yepyeni hafta. Şimdi 16-22 Haziran haftasında neler yaşayacaksınız? Hayatınızda neler olacak? Enerjiler hayatınızın neresine temas edecek? Ve hayatınızda hangi gelişmelere artık şahit oluyor olacaksınız? Detaylarıyla videoda buluyor olacaksınız. Lütfen odaklanınız, uyumlanınız rica ediyorum. Aramıza yeni katılan sevgili terazi, yükselen terazi, ay burcu teraziler, sizler de hoş geldiniz kanalıma eğer biliyorsanız. Güneş, yükselen ay burcunuza göre kanalımdaki videoları sıkıca takip etmeyi lütfen ihmal etmeyin. Benim rehberliğimde güncel ve ileriki zamanlı vermiş olduğum bilgilere dayanarak sizler de aslında hayatınızda bazı şeyleri çok sıkı takip ettiğinizde rahatlıkla çözüyor konuma gelebileceksiniz. Bu yüzden lütfen abone olmayı, bildirimleri açmayı, güzel beğeni ve yorumlarınızı da videoların altına bırakmayı unutmayınız. Kendinizden bulduğunuz noktalarla birlikte ve burcunu bildiğiniz arkadaşlarınızla da kanalım videolarımı paylaşınız. Destek ve takipleriniz çok kıymetli. Alver dengesini koruyan herkese çok teşekkür ediyorum bu arada. Evet, sevgili terazi, yükselen terazi, ay burcu teraziler. 16-22 Haziran haftasında neler yaşayacaksınız? Hayatınızda neler olacak? Dolunayın etkileri hayatınızda birazcık daha devam ediyor olacak tabii ki. Bakalım kendini gösterecek şimdi enerjiler. Evet. Sevgili terazi, yükselen terazi, ay burcu teraziler. Sevgili teraziler, hayatınızda bu hafta itibariyle 4 haftalık ikili ilişkilerinizde uyum, özellikle ahenk ve yapıcılık konumlarına geleceksiniz. Kendinizde bazı değişiklikler yapmak isteyeceksiniz görsel anlamda. Belki stiliniz, belki saç stiliniz, belki aksesuarlarla ilgili bazı özellikle merakınızı çeken konular varsa onları hayatınıza dahil etmek. Bazılarınız için ise ikili ilişkilerinde karşı tarafın bir şekilde gücünü gösterme, daha çok kendini estetik anlamda, güzellik anlamında daha revaçlı hale getirme etkinlikleri olurken dikkatini çekiyorsun partnerinin ya da kimin çekmek istiyorsan burada.
Teklifler havada uçuşacak sizin adınıza. Görselliğiniz yükselirken ikili ilişkisi olanlar, partneri olanlar partneri tarafından daha çekici bulunabilirler ve bir şekilde partneriniz size uyumla yaklaşabilir. Partnerin yoksa hayatında teklifler havada uçuşabilir. Şimdi bu hafta maddi açıdan elin tutumlu olarak başlayacaksın. Daha az harcamalıyım, artık parayı idareli kullanmalıyım diyeceksin. Ve özellikle etrafına, çevrene karşı artık hayatlarıyla alakalı da olsa, sana fikir dahi sorulsa yorum yapmayacağın, tutumunu ve durumunu koruyacağın bir çizgiyle başlıyorsun. Kendini düşüneceksin, bireysel anlamda kimliğini, varlığını ve ruhunu adapte olurken artık düşünmeliyim. Bunca zamandır aslında kendimi hiç düşünmedim. Sevdiklerime ya da değer verdiklerime adadım. Onlar için elimden geleni yaptım diyebilirsin. Şimdi kendini düşünme zamanın, öncelik olma zamanında geliyor tabii ki. Bazılarınız açısından bir kariyer tırmanışı başlayabilir. Bir işe yerleşme durumu olabilir. Sizin burada hayatınızda Ağustos'un sonuna kadar işleyecek bir sistem başlıyor bu hafta. Sorumluluklar omuzlarınızda ağır olacak. İkili ilişkilerinizde karşı tarafın sorumluluğunu alma konusunda biraz düşüneceksiniz. Sistemin size yüklediği, kariyerinizin size yüklediği, iş hayatınızın size yüklemiş olduğu sorumluluklar olacak ve bu karşınızdaki partnerinizi hayatınızın odak noktası yapıp yapmama konusunda sorumluluklarınız önceliğiniz haline gelecek. Bazı ikili ilişkilerde kıskançlığa maruz kalmak, hedef olmak, çekilemeyen sözlere hedef olmak, ayrıca negatife çekilmek ve belki de bazıları sizin kendi ilişki hayatınızı ya da hayata karşı bakış açınızı sorgulamanıza sebebiyet verecek sözler söyleyebilir ama bu sizi yaralamak amaçlı olacak. Bunu söyleyeyim çünkü aslında o kişi sizin yerinizde olmak istiyor bir anlamda. Negatife biraz çekiliyorsunuz. Negatife çekilme sebebiniz ise kendi düşünce sisteminizde bazı şeylerin olumlu olabileceğine yönelik inançlarınızla alakalı olacak gibi görünüyor. Araç konusu gündeminizde. Motosiklet ya da araç konumları gündeminde olacak bazılarınız açısından. Belki aracını alış satış gibi durumlar olacak. Motosiklet ya da araç anlamında arabanızı ya da motosikletinizi yenileyebilirsiniz ya da bir şekilde belki de onu satacaksınız.
Şimdi ilişkilerde üçüncü şahısların devreye girmesi söz konusu olabilir. İlişkiniz kıskançlığa maruz kalabilir. Hatta ve hatta bu sizin bir arkadaşınız dahi olabilir. İlişkinizi kıskandığı için de yorum yapabilir, sizi negatife bir şekilde düşürmek ve aşağıya çekmek için. Detaylara geçelim bakalım. Sevgili terazi, yükselen terazi, ay burcu teraziler 16-22 Haziran haftasında başka neler yaşayacaksın? Hayatında seni bir yeni mevki bekliyor aslında. Bu yeni mevkinin yolu açılacak görünüyor. Eğer ki sen 4 yıllık bir fakülte mezunuysan ve iş hayatına atılmak istiyorsan işte burada bir mevki görünüyor senin hayatında. Tabii öğrenciysen de önünde bir 4 yıl daha var ki kariyerinin tamamlanma aşamasına geçişini sağlayacak. Bu eğitime iyi sahip çıkmalı ve hatta yolundan şaşmamalısın. Aldığın eğitimin hayatında değerli bir yol açacağını şimdiden söyleyebilirim sana. Bununla ilgili bir haftalık bir işleyiş sürecine giriyor olacaksın. Ondan sonraki hafta tam 15 günlük süreçte hayatına hayalindeki işe kavuşma, hayalindeki mevkiye gelme, hayalindeki üniversiteyi kazanma ya da daha güzel paralar kazanma hedeflerin varsa bunlarla ilgili bir işleyiş olacak. Kiminiz için farklı bir ülkeye gidip orada çalışma, statü ve vize konularının, konsolosluk konularının hayatına geleceği, kiminiz için avukatlık bir mevzuyla alakalı olarak belki hani statü değişimi durumunun olacağı, kiminiz için adli konular, bir yerin noter tapu satışı, işte motosiklet ya da araç satışlarıyla ilgili konunun gündeme geleceği ve oradan gelecek olan parayla artık hayatına bir yatırım yapacağın gündem söz konusu. Parayı iyi değerlendireceksin sevgili terazi. Bundan sonra gerçekten tutumlu olma hedefi içerisinde olacaksın kendi hayatın adına. Baba tarafıyla alakalı halledilmemiş bir parasal mevzu söz konusu görünüyor. Oradan gelecek olan bir maddi kaynak, destek ya da babanın onayını alma süreci hayatına da dahil olacak bu hafta. Bakalım şimdi. Detaylarla devam edelim. Soru cevap yapacağız. Videonun sonunda da lütfen videolarımın hepsini sonuna kadar izlemenizi sizlere tavsiye ediyorum ki böylelikle tam anlamıyla bir rehberlik almış olacaksınız hayatınızda. Banka ve finans konuları da gündeminde olacak. Daha güçlü olmak isteyeceksin. Şimdi duyguların o kadar kabarık ki ya kendini hediye alıp kendini ödüllendirmek isteyeceksin bu hafta ya da bir şekilde birilerine, partnerine, sevdiğine, ilgi değer verdiğin kişiye hediye alma eyleminde olacaksın. Ama diyeceksin ki fakat maddi kaynaklarımı zorlamamam lazım, tutumlu olmam lazım, şu duygularıma biraz engel olmam lazım, duygularımı bastırmam lazım diyeceksin. Bu senin için mantıklı bir karar olacak. Bunu yaparsan çok iyi olur. Diğer türlü İkili ilişkide bulunduğun kişiye hediye alma ya da kendini ödüllendirme konumunda kendine herhangi bir işte saat almak, kolye almak, bir şekilde bir restorana gidip kendini ödüllendirmek, uzun zamandır belki de yemediğin bir balık yemeğini yemek istemek ya da bir şekilde onu yemeğe çıkarmak istemek gibi eylemler içerisinde olurken maddi kaynaklarını gözden geçireceğin ve biraz da tutumlu olmak isteyeceğin bir durum var. Hayat sana gerçekten 7-8 yıldır hayatında olmasını istediğin bir dilekle ilgili bir yol açacak. Ve bekarlar, hayatında kimse yoksa, istediğin ve dilediğin kişi geçen dolunayda eğer ki bir iletişimin olmadıysa bu kişiyle açıkçası ayın 22'si zamanında ya da Temmuz'un 2 zamanında, yani Temmuz'un 9'u civarında bir dolunay daha gerçekleşecek. O sürece kadar tanışma, buluşma ve karşılaşma yeni bir aşk gündemine gelecek görünüyor. Tam da kendine adapte olmuşken açıkçası biraz da aşk da hayatına adapte olmuş olacak. Neden? Çünkü kendi benliğine önem vermiş olacaksın. Kapıyı sen açacaksın burada. Görselliğinize çok para harcayacağınızı görüyorum. Ayağınızı yorganınıza göre uzatınız. Rica ediyorum, Ağustos sonrasını bile hesabına eklemen gerekiyor ödeme tablolarında. Bir hayalin gerçek olacak ama aslında bu hayalin gerçek olurken sen nedense bu hayalinden de pek memnun olmayacaksın. Bir şans yüzüne gülecek senin bu hafta. Ve bu şans senin için küçük bir şans olarak gözüne görünse de sen daha fazlasını, hayalinde ulaşmak istediğin daha daha fazlasını hedefliyor olacaksın. Aslında bu şansı görüp değerlendirirsen başka bir kapıyı daha açılmasına da sebebiyet verebilirsin. Hayat sana yüklüyor sorumlulukları. Kiminiz için belki annenizin sorumluluğu üzerinizde olacak. Kiminiz için ise maddi sorumluluk ve kendini güvenceye alma, sigortalamak gibi. Mesela bir iş olacak hayatınızda. O iş yerine işe gireceksiniz ama sigorta istiyorum diyeceksiniz. Kendimi garantiye almak istiyorum diyeceksiniz. İşte birisi diyecek ki 2-2,5 aylık bir deneme sürecim var ama sigortalı olmam lazım. Kendimi de güvenceye almam. Yani bir iş ve sorumluluk ve kariyer içerisindeysen burada kendine güvene al. Sigortalat kendini bir şekilde. Kendi güvenmediğin hiçbir şekilde yatırım kaynaklarına aslında yönelmemen gereken bir durum. Akıllı ve mantıklı davranışlar içerisinde olmalısın. Anneniz sağ ise annenizle alakalı olarak annenin sorumluluğunu almak, anne tarafının hayatına yüklediği omuzlarındaki ağırlık bazılarınız için hissediliyor olurken.
Bir fırsat ayağına gelecek. O da hukuki anlamda olacak. Aslında hak yerini, adalet yerini bulurken belki daha önce yaşadığın kayıpların yerini kazançlar alacak. Mayıs ayında aslında bu etkiler hayatında başlamış. Belki sen fark etmiyor olabilirsin. Fakat kiminiz bir iş fırsatı bulacak. İşi için yerini değiştirmesi gerekecek. Başka bir yere gitmesi gerekecek. Geçici bir döngü olabilir. Bu 6 aylık bir süreç olacak hayatında. Belki 6 aylığına yurt dışına bir işe gitmek, okumaya gitmek, 6 aylığına başka bir işe geçiş yapılması anlamı gibi süreç var ama sen buradan kazançlı çıkacaksın. Onu da sana söyleyeyim. Birinin seni negatife sürüklediğini, birinin seni çekemediğini, birinin seni çok kıskandığını fark edeceksin bu hafta. Uyanış yaşayacaksın. Diyeceksin ki ben onu dost biliyordum ama aslında hayatıma yaptığı yorumlar ya da bir şekilde bana yapmış olduğu etkileşimler beni negatife sürüklüyor, hırsa sürüklüyor, beni olduğum kendi zafiyetimden yakalıyor ve vuruyor diye düşünüp işte bunu da fark ediyor olacaksın ve ikili ilişkilerinde saldırıya nereden uğradığının da uyanışını yaşayacaksın aslında. Şimdi banka konuları gündeminde olacak. Ya hangi bankayla çalışacağına karar vereceksin. Bir yerden gelecek olan bir ödeme için hangi banka hesap numarasını versem diye düşüneceksin açıkçası. Eski banka hesaplarının değerlendirilmesi ya da eski banka hesaplarının belki de kapatılma sürecinin, kullanmadığım hesaplarımı kapatayım diye de düşüneceksiniz bazılarınız. Bir de baba tarafında eski arşivlerin gündeme gelmesi söz konusu olabilir. Bir detayla sıkı sıkıya ilgileneceğin, hatta bunu da belki araştıracağın. Şimdi bazı terazilerin baba ilişkilerini kendi içsel dünyalarında sorgulayacağı bir hafta sonu olacak. Burada babayla alakalı konu, köklerle alakalı konu, senin kariyerini de ilgilendiren bir konu olacak. Maddi kaynaklarını ilgilendiriyor olacak. Burada doğru yatırım kaynakları, parayı elde tutma konumları, parayı iyi değerlendirme konumları gerçekten senin özel hayatından daha da öne geçecek anlamını taşıyor. Soru cevaba geçeceğiz birazdan. Yurt dışı ile bağlantılarınız olacak sevgili teraziler. Kiminiz yurt dışına gitme hayalleri yaparken bu konular hayatınızda aktif olurken kiminiz ise kendinizden farklı kültürde ve farklı dili konuşan insanlarla temas etme durumuna geçeceksiniz. Bu Temmuz ayından sonra gerçekleşecek. Bu etki bu hafta başlıyor. Temmuz ayı ortasından itibaren hayatında yabancılarla olan ilişkilerin ve diyalogların, hatta internet üzerinden tanışmaların, yazışmaların, hatta gitmek istediğin bir yer varsa ülke dışında burayla ilgili araştırmalar, haritadan yer bakma ya da bir şekilde değerlendirme konularının hayatına geleceğini söyleyebilirim. Parlak bir kariyer ve iş durumu, hatta yurt dışı kaynaklarından ya da izlediğin bir Feyz aldığın, yurt dışında izlediğin bir programdan öğrendiğin bir şeyi kendi hayatına nakledeceksin ve sen bunu belki de kendinde pratik olarak kullanacaksın. Bir şekilde bu da senin yükselişine ve yıldızının parlamasına sebep olacak. Eğer ki bir iş yapıyorsan ve işimi internete taşıyayım diye düşünüyorsan da Temmuz civarı bunun için çok uygun görünüyor. Hayatında daha çok keşfete düşebilir ve ürünlerin de satılabilir satmak istiyorsan. Şimdi bu haftanın bilgisi önümüzdeki zamanda gösteriyor dediğim gibi her zaman hem güncel hem de ileriki zamanlı olarak bilgiler aktarıyorum size. Bakalım şimdi. Sevgili terazi, yükselen terazi, ay burcu teraziler 16-22 Haziran haftasında başka neler yaşayacaksınız hayatınızda? Videolarımı izlediğin andan sonra hafta içinde bir daha izle. Güneş yükselen ay burcuna göre. İşte o zaman sıkı sıkı takip ettiğinde sen anlayacaksın verdiğim mesajları hayatında. Ve bir anlamda da aslında bazı şeyleri de benim rehberliğimde çözmüş olacaksın. Uzaklarla iletişiminiz güzel olacak bu hafta açıkçası. Dışarıdan beklediğiniz bir haber varsa size uzak mesafede yaşayan bir sahil kasabasında ya da sahil yerinde yaşayan ya da okyanus ötesinde ülkesinde yaşayan bir yerden gelecek bir haberin ve ikili iletişimin hayatınıza geleceğini söyleyebilirim. Bir iletişim olacak ayrıca. Bu biraz da duygusal bir alışveriş gibi görünüyor. Ben böyle duygusal konuşmalar yapmak bazılarınız için olacak gibi. Bir ürününü yurt dışına mı satmak istiyorsun? Mesela bazılarınız bunun planları, eylemleri içerisinde olabilir de. Ve sosyal medya üzerinden ürününü satmayla alakalı. Mesela ithalat ihracat sektörleri ya da ithalat ihracat sektörlerinde çalışan firmalarda görev almak gibi durumlar, yurt dışı menşeli firmalarda görev almak gibi durumlar, bir iş ilanının paylaşılması, senin bunu görmen, değerlendirmen, hatta onunla ilgili başvuru yaptıysan onun cevabının sana gelmesi bir açıklama olacak burada. Bazılarınız açısından kendi işini de hatta uluslararası seviyeye taşıma durumları ileri vadeli olarak da olacak. 2,5 ay, yani işte dediğim gibi hep Ağustos'un sonuna doğru değerlendireceğiniz bir süreç başlayacak hayatınızda bu haftadan itibaren. Başka neler yaşayacak sevgili teraziler bu hafta, onlara başka neler gösterilecek? Şimdi sevgili terazi, bulunduğun yerde gerçekten rahat edemiyorsun. Sanki oraya kendine ait hissetmiyorsun. Baskı, stres, manipülasyon altındasın. Dedikodular bir şekilde etrafında dönüyor ve sen oradan gitmek istiyorsun gibi görünüyor. Ve bununla da ilgili etki başlıyor. 8 gün sonrasında bu etki daha coşkun olacak ya da sen bu 8 günlük süreç içinde kafamı bir derleyeyim, bir toplayayım, bir düşüneyim, kendim için doğru yolu bulayım diye düşünüyor olacaksın. Ve bunun içerisinden çıkış için net bir karar alacaksın ve bu kararın arkasında duracaksın ve sonrasında da bu kararını uygulamaya geçeceksin. Yalnız Bazı teraziler için şunu söylemek istiyorum. Bu hafta alacağın bir kararla taşınmak istediğin yerden bir daha taşınacaksın. Bak bunu bir daha söylüyorum. Bu hafta alacağın bir kararla taşınmak istediğin yerden ileri vadede bir daha taşınacaksın. Ya da oradan vazgeçeceksin taşınmaktan. Onu da söyleyeyim. Sana uygun değil gibi yaşam şartları orada. Biraz çetin, zorlu olacak. Eğer oraya gitmeyi ve taşınmayı düşünüyorsan da oranın şartlarına, belki diline, belki kültürüne uyum sağlamak için senin kendi bazı alışkanlıklarından vazgeçmen gerekecek. Onu da söyleyeyim. Göreceğim başka neler var. 21 günlük süreçte hayatında ikili diyaloglar ve kontratlar, sözleşmeler olacak ve aşk adına arıyorsan bir kişi gelsin diye hayatına aşk gelecek tabii ki sevgili terazilerin. İnternetten, sosyal medyadan tanışacağınız bir kişiyle aşk yaşayabilirsiniz. Eğer ki bir ilişkiniz varsa ve bu ilişki birazcık böyle sallantıya girdiyse, biraz problem varsa bunun 21 günlük süreçte bir aracı vasıtasıyla ya da belki de telefonda sonuçta bir aracı ya da sosyal medyada bir aracı bir şekilde bu yöntemle çözülme olayının, ortak noktanın sağlanma olayının olacağını söyleyebilirim. 21 günlük süreçte bir yere imza atacaksın. Ya bir kontrat yenilenecek ya da yeni bir sözleşme yapacaksın bir konuda. Belki alsatla alakalı da bir imza süreci söz konusu olabilir hayatınızda. Burada neye imza attığınıza dikkat edin. Ne bağlıyor sizi ve neyi imzalıyorsunuz? Bu konuda dikkat etmenizi rica ediyorum. Aşk hayatınızda hep böyle hani sevgi, ilgi, şefkat, konfor, huzur istiyorsun ya. Bu konular ana teman olacak ve aslında istediğin gibi bir aşk yaşamı durumunda oluşabilir. Hayatına gelecek insanı sen de el üstünde tutabilirsin bu süreçte. Bazılarınız çocuk istiyorsa bu çocuk süreci içinde uygun bir süreç olacak hayatınızda. Bir meyve belirebilir bu anlamda. İstiyorsan, istemiyorsan ani bir gebeliğin oluşması da söz konusu. Bir de bir imza sürecin çok kolay geçecek. Yani çok kolay olacak o süreç aslında. Bir de hayatında 21 günlük süreçte açıkçası bu ayın 21'inden sonra da aktif olabilir net olarak. Orada hayatına konfor, zenginlik ve rahatlık da gelebilir. Onu da söyleyeyim. Bazılarınız çocuk bekliyorsa ve doğum zamanı çok yakınsa ayın 21 günlük sürecinde ya da 21'inden sonra da doğumun gerçekleştirme durumu da söz konusu. Başka neler yaşayacak sevgili teraziler ya da bir çocuk haberi alacaksın belki de.
Şimdi sevgili teraziler, sen bu videoyu gördükten sonra 23'ü civarı ve Temmuz'un 3'ü civarı, o civarlarda senin hayatında önemli olan dostluklarınla bir araya gelebilirsin. Ya da 3 gün sonrası da olabilir, hayatına bu gelebilir. O arkadaşlarla güzel sohbetler yapabilirsin. Eskiye dair dostluğunuzun faydasını görebilirsiniz. Belki bir işle ilgili sana haber verecek, bir kaynak olduğunu söyleyecek. Bazılarınızın ise ortaklı iş yapma durumu da doğabilir. Düşünceler içerisinde görünüyor. Hani biz bir araya gelelim, bir şeyler yapalım, bunca zamandır birbirimizi tanıyoruz. Acaba şu işi birlikte mi yapsak dediğiniz bir şey olabilir. Bir de bazı terazilerin kendi hayatları adına yaklaşık 2024 yılından beri bir çaba gösterdiğin konu varsa bu konuyla ilgili de ödülünü alacaksın. Hayatının hasatını yapma, karşılığını alma döngüsü içine de gireceksin. Bu yaz sezonunda önemli olan senin için çalışmana devam etmen. Yani sakın boşa düşme. Bir de arkadaş ortamında söylediğim bir söz, dedikodu ortamı gibi bir durum gördüm. Bu dedikodu ortamında söylediğin söze dikkat etmelisin. Sonra da o söz seni gelip bulabilir. O konuda dedikodunun içine çekilme. Buna dikkat et. O zaman bir problem olmaz. Şimdiden bunu söyleyeyim. Olacak çünkü bir ortam. Birileri hakkında dedikodu yapacak sana. Sana dedikodu yapan senin de dedikodunu götürür. Bunu asla unutma. Şimdi başka neler var hayatında? Dediğim gibi bir şans gelecek sana bu hafta. Lütfen bu şansı iyi değerlendir. Küçük falan diye de böyle onu göz ardı etme, arka plana itme. Çünkü çok daha fazlasına odaklanıyorsun ve daha fazlasını istiyorsun açıkçası. Kafan o yerde dağılıyor. Şansını gör ve değerlendir. Küçük büyük demeyin. Hayatın sunduğu şansları değerlendirin ki başka kapılar da önünüze açılabilsin. Hayat sana bu hafta bir şans verecek. Bunu değerlendir çünkü bir açıklama oluyor. Beklediğin bir açıklama varsa bununla ilgili aslında ya daha iyisini bekliyordum, daha güzelini bekliyordum ya da daha fazlasını bekliyordum gibi memnuniyetsiz tavırlar içerisinde olacaksın. Böyle yapma. Hayatın sunduğu şansı görmeyi ve değerlendirmeyi çok iyi bilmen gerekiyor. Bir liderden, bir otoriteden gelecek bir açıklama olabilir hayatında. Bazılarınızın ise hani sosyal medyada gördüğü bir şey ya da bir iş ilanında gördüğü bir şeyi değerlendirme süreci, ya pek de beklediğim gibi bir şey değil ama olsun gene de benim için bir şans gibi de düşünebilir. Değerlendirmesinde fayda var.
Her zaman diyorum biliyorsunuz, etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle ve kendinizle daha mutlu zamanlar yaşamak istiyorsanız kanalımdaki videoları ikişer üçer kere güneş, yükselen ve ay burcunuza göre hafta içinde hafta ortasında izlemenizi tavsiye ediyorum ki verdiğim güncel ve ileriki zamanlı bilgileri daha net özümseyeceksiniz ve orada siz de bir şeyleri çözmeye başlayacaksınız hayatınızda. Hayat mottomuz oldu. Kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes de size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.